İyi pazarlar, günaydın. Fıstık. O kadar acıkmış ki çocuğum benim. Fıstığım. Sabahtan beri işe geldim bugün. Bak bak patileri nasıl toparlıyor. Yani yolda yürüdüğüm noktalarda mama bıraka bıraka. Yani video paylaşmadım ama mama bıraka bıraka geldim. Fıstık. Demek sen bu mamayı sevdin. Bundan sonra sana bundan alayım. Oy kızım benim. Fıstık. Pis, pis, pis. Kızım. Kızım bak bana bir annem, bak bana bir. Kızım. Kızım. Ay nasıl iştahlı yiyor. Yazık, çok aç çünkü. Buradan taşındım ama iş bölgem burası. Gelip gitmeye devam ediyorum. Kızım bak bana bir. Kızım bak bana bir, bak bak bak. Ay annem. Şu tıkırtıya bakın. Neyse. Güzel pazarlarınız olsun. Lütfen sokak hayvanlarını koruyun. Bir kap su, bir kap mama. Lütfen. Hava çok soğuk. Alabiliyorsanız sahiplenin ne olur. Rezil oluyor bu çocuklar. Rezil oluyor bu canlılar. Mahvoluyorlar. Ha gel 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 gel. Çık hadi çık. Hadi gel sana da mama vereyim.